Muhataplarımıza neden senden almıyorum? Çünkü sen bu ürünü satıyorsun. Bu ürün sağlıklı değil. Ben Allah şahittir. Her defasında başkalarının da duyacağı şekilde alışveriş yaptığım markette eğer orada kasanın yanında en çok satılacak olan yerde Siyonistin dondurmasını, zıkkım dondurmasını oraya koyan markete oradaki kasiyer duyursun diye söylüyorum. Neden bu Yahudinin malını buraya dayatıyorsun? Sizin kendi markanız var. Arkaya köşeye gizlemişsiniz. Eğer ticaretse maksat, kendi markanı neden kasanın yanına koymuyorsun da Yahudinin, Siyonistin malını oraya koyuyorsun? Neden onu teşvik ediyorsun? Sizin patronlarınız kime hizmet ediyor? Siz bizden misiniz, onlardan mısınız diye lütfen söyleyin diyorum. Eminim ki birincisinde olmasa, ikincisinde olmasa bile üçüncüsünde mutlaka bunlar aşağıdan yukarıya bir rapor, bir tepki olarak gidecektir diye inanıyorum. Çünkü biz aşağıdan halk olarak hem çok zayıfız hem çok güçlüyüz. Evet, sermaye bizde değil ama irade bizde, tüketim bizde. Yani hükümetleri değiştirdiğimiz gibi şirketleri de boykotlarımızla bakın. Türkiye'de ve dünyada boykota maruz kalan firmalar, siyonist markalar büyük bir pişkinlikle yalakalık yaparak sanki sizdeniz, yerliyiz, milliyiz imajını vermeye çalışıyorlar. Değil mi?
Evet.
Söylemleri değişti. Çok terbiyesiz, İslam'a, ahlaka aykırı şeylerini, sloganlarını bırakıp işte yerli ve işte milli gibi görüntü vermeye çalışıyorlar. Bu bizim gücümüzü gösteriyor. Yeter ki sebat edelim.
Ama oyunlarını da görmemiz gerekiyor.
Görmemiz gerekiyor. Bu bizim aslında doğru yolda ilerlediğimiz gerekiyor. Yani yıl sonu kar beklentilerini, her şeyini değiştirdiler.